Mehboob de ਦੇਖਣੇ ਕਾਰਨ।
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games videosu çekeceğim. Oh, hadi bakalım. Burada chest varmış. Toplayamadım. Texture pack. Kendi texture pack'imi kullanırım. Ama şimdi değil. Oha, altın elma. Pardon. Burada daha chest var. Üst katta tabii. Orange. Tamam. Seti güzel dizdik. De iniş yeri. Ha, burada. Ha, şurada da var chest. Balım var benim. Dur, yanlış yaptım. Tamam. Allah. Şimdi şurada da olması lazım beyler. Ha, duyuru videosu aslında bu. Oo, adamsın. Beyler, şimdi duyuru videosu aslında bu. Nasıl desem ki? Ne diyeyim? <laughs> Oh. Şimdi yorum yazmanızı istiyorum. Kimse yorum yazmıyor. Sinir oluyorum yorum yazmadıklarında. Like atıp geçiyorlar. Videoları izlemiyorlar. Kesin bunu da izlemeyecekler. Ama ben yine de bu videoyu çekeyim dedim. Bu arada Hunger Games videoları gelmeye başlayacak. Burada. Abi be, şunu at. Ne işime yarayacak ki? Oo, tamam. Dur. Tamam. Diamond kılıç. Hadi be. Şey yok. O yok işte. Burayı da almışlar. İçeride adam var mıdır ki? Okum yok. Adam var mı? Adam da yok. Aha, chest. Oh be, sonunda bir kask buldum ha. Dur lan. Hı.
Bunu da almış. Şunu da almıştır o zaman. O bunu almamış. İyi. Altını alalım. Golden apple yaparız. İşte yorumlar gelmiyor. Bir şey söylüyorum. Videolar izlenmiyor. Yani like atıyorlar ama izlemiyorlar. Saçmalık tarafı bu. Ya ben de sinir oluyorum buna. Yani gıcık oluyorum. Dislike atanlar var. Yani ben bir ortaya gideyim ya. İşte öyle ya. Nasıl desem ki? Videoları izlemeyip ya like atanlar var. Dislike mesela. Birisi dislike atmış. Moralim bozuldu. Ben bir ortaya gidip diamond kılıç yapayım da. Şurada bir rotam vardı da şimdi videoya aniden başladığım için. Dur şurada. Ama bende çubuk yok. Allah. Çubuk arama seyahat. Her neyse. Adam çıkarsa karşıma feci olur ama. Burada var mıdır ki? Chest. Aa, var şurada. İnşallah buraya kimse çakmak bırakmışlar. Oo, olmadı bu, olmadı bu. Olmadı bu. Hayır, video çıkmıyor. Hayır. Şunu öldüreyim en azından. Öl. Sen de öl. Lag lag lagı var, lagı var, lagı var, lagı var, lagı var. Uuu, aldık. Set oldum bu arada. Tamam. Clean up'çı yok değil mi bak? Clean up'çı varsa kötü olur. Şöyle bir ben şuraya bir boşanayım. Tamam, çubuk kalsın. Çakmak yok değil mi? Tamam. Şimdi ben bir diamond kılıç yapmaya gideyim. Ah ah, o neydi be? Çok heyecanlandım o sırada. Yuh. Adam mı var? Sanki burada bir yerde adam var da. Her neyse artık.
Abi buranın çıkışı nerede? Çıkışını kaybettim. Oha. Ha şurası. Değil burası. Ay olmadı. Dur. Altın elma yiyip girişeceğim adama. Adam bir şeyler yapıyor. Dal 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 dal. Gel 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 gel. Nerede lan? Gel lan buraya. Neredesin oğlum? Bak git. Başımı belaya sokma benim. Yürü git. Yürü git. Uş. Oo. Abi çok şanslıyım lan. Oo. Oo. Oh. Abi kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı. Birisi ölürse deathmatch başlıyor ama benim altın elmam yok. Uf. Orada var altın elmayı yemeseydim ölürdüm ha. Sıkıntı çıktı şimdi ya. Oha, burada bir olaylar dönmüş. Şimdi yani. Bir saniye. Bu iş. Allah. Abi ya. Abi. Altın. Aha, golden apple. Altın dedim, golden apple çıktı. İhtiyacım olan şey. Bir dakika beyler, videoyu burada durduruyorum. Görüşürüz. Bay bay. Geri geldim. Videoya devam edebiliriz. Oh. Şimdi mouse'um çok hızlı ya. Bir saniye. Şuradan şunu şöyle yapalım. Alışkın değilim ben Minecraft'ta hızlı mouse'a. Bir de şunu şöyle birazcık arttırırsak çok daha güzel olur benim için. Bir saniye.
Tamam. Böyle daha iyi. Oo, deathmatch, deathmatch. Hayır. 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 Hayır ya, kaybedeceğim abi. Kesin kaybedeceğim. Yürü git bak. Bak bak bak, okluyor bak bak bak. Vur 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 vur. Aha, vurursun sen beni. Ben de şu okları toplayayım. Onlar birbirlerine dalsınlar. Abi onu aldık. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi be. Abi vuruyorum. Ölmüyor. Fall damage yedi. Abi ölecek o. Hayır, canını topluyor. Gel lan buraya. Abi ya. Şu lag olmasa var ya, kazanmıştım şimdi. Ölsene lan. Kaç defa vuracağım oğlum? Oh, sonunda ya. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bak ya zaten çektim. Hadi. Sizi seviyorum. Bay bay.